Peşini bırakmıyorum. Çünkü sana aşık oldum.
Ne?
Biliyorum erken diyeceksin. Elimde değil. İnsan hislerine söz geçiremiyor.
Öyle. Sadece hissediyorum. Emre. Benim sana anlatmam gereken şeyler var. Artık her şeyi öğrenmen gerek.
Yürü! Yürü kız! Yürü! Yürü dedim sana! Katil edeceksin adamı, yürü! Yürü!
Bana bak Esin, beni iyi dinle. Sen yine bir şeyler karıştırıyorsun. Eğer bu Cengiz'le aramı benim bozarsa bu sefer külahları değişiriz, haberin olsun.
Sen orasına hiç karışma hayatım. Çok yakında Cansu da sen de bana duacı olacaksınız. Bu kadarını bil yeter.
Ruhsuz ya, duygusuz. O kadar bayılıyorum, fena oluyorum dedim, yüzüme bile bakmadı.
Benden önce kapmak için attın kendini çocuğun üstüne. O da yemedi tabii numaranı.
Aman Cansu ya.
Of, yine annem. Efendim anne.
Kızım, güzel kızım. Nasılsın merak ettim, bir arayayım dedim. Her şey yolunda mı? Yani bir sorun olmadı değil mi Emre'yle?
Yok anne, ne sorun olacak? Aynı işte.
Heh, tamam. Aferin benim güzel kızıma. Cansu, sen yine de çok dikkatli ol kızım, olur mu? Ben burada her şeyi ayarladım. Sen de orada oğlanı bağladın mıydı? Oldu bu iş. Ay Cansu, gözünü seveyim dikkat et kızım. Bak hepimizin hayatı sana bağlı.
Tamam anneciğim, ben dikkat ederim, tamam.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi ben seni daha fazla tutmayayım. Bekliyorum müjdeli haberlerini.
Ne oldu? Ne diyor?
Ay ne diyecek? Ay mahvoldum ben. Tek umudum Zeynep'in söz dinlemesi. Eğer Emre'yi kendinden soğutmazsa annem beni öldürür.
Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum aslında ama.
Anlatma o zaman.
Efendim?
Korkuyor olabilirsin. Endişeleniyor olabilirsin. Bunları anlarım. Ama şu an senden duymak istediğim şeyler bunlar değil. Tek bir şey duymak istiyorum senden. Bana karşı bir şey hissediyor musun?
Emre.
Sadece bunu söyle. Bak. Eğer bir şey hissetmiyorsan söz veriyorum bir daha seni asla rahatsız etmeyeceğim. Gerçeği söylemen gerek. Sen de benimle birlikte olmak istiyor musun? İşte bu bana yeter. Daha fazlasına gerek yok. Bak ne diyeceğim. Yarın sabah ilk uçakla Ankara'ya gidelim. Ne dersin?
Ankara'ya mı?
Evet. Ben zaten burada senin için kalıyordum. Eğer sen de gelmek istersen beraber Ankara'ya gidelim. Nasıl olur?
Olur.
Sabah erkenden alırım seni. Bugün bıraktığım yerde.
Ay yok. Sen sakın oraya gitme. Ben bu gece bir arkadaşımda kalacağım. Sana konum atarım, öyle gelirsin, olur mu?
Cansu. İyi ki girdin hayatıma.